Merhabalar. Üç fazlı elektrikli ocak ve fırın bağlantısını şema üstünde anlatacağım. <clears throat> Örneğin şema üstünde hani bir giriş yapacak olursak üç fazlı elektrikli ocak ve fırın bağlantısında hani tek fazlı bağladığınızda kablo kesiti ne olmalı? İki fazlı bağladığınızda kablo kesiti ne olmalı ve üç fazlı bağladığınızda kablo kesiti ne olmalı? Sol e, köşede soldan ilk resim sol baştan dört yüz volt ve üç N demiş. Yani bu şu demek. dört yüz volt yani üç yüz seksen volt ve dört üç tane nötr. Ee, üç nötr. Bir dakika. Ya üç faz ve nötr pardon. üç faz ve nötr demek. Yani burada L bir, L iki, L üç fazlarını bağlamış. Soldan tek tek hani üç tane fazı her bir kademeye vermiş. dört ve beşe nötr bağlamış. P toprak. Nötrü dörde bağlayıp beşe atlama yapabilirsiniz. Veya beşe bağlayıp beşten dörde atlama yapabilirsiniz. Soldan ikinci resme geldiğimizde iki faz. iki fazlı bir sistemi anlatıyor. L bire faz vermiş. L ikiye ikinci fazı vermiş. L ikiden L üçe atlama yapmış. Yani iki tane faz bağlıyoruz. Bu arada üç faz, yani ilk resme gelecek olursak burada bir buçuk milimlik kablo kurtarıyor. İkinci resme geldiğimizde iki faz ve nötr bağlantısında iki buçuk milimlik bir kablo kurtarıyor. <clears throat> R fazını L bire vermiş. Örnek veriyorum. S fazını L ikiye vermiş. L ikiden de L üçe atlama olmuş. Soldan ikinci resim ve iki faz nötr bağlantısı. Yine dört ve beş nötr hattımız P toprak. Yani önce nötre de dörde de nötr verebilirsiniz. beşe atlama yapabilirsiniz veya beşe nötr verip beşten dörde de atlama yapabilirsiniz. Hani burada beş ve dört nötr yazıyor ya, iki tane nötr yok hani burada. Siz nötrü burada çoğaltıyorsunuz. Bir tane nötr var. iki yüz otuz volta geldik. Sağdan ikinci resim, soldan üçüncü resim. iki yüz otuz volt. Yani tek faz. Tek fazlı bir bağlantıyı anlatıyor buradaki şema. Ve tek fazlı bir e, bağlantıda bu fırının kablo kesiti minimum dört milimlik olmalı. Minimum dört milimlik, çünkü burada dört tane ocak yanacak bir faz üzerinden ve bu ciddi manada bir e, akım demek.
L bir, bir tane fazı L bire veriyoruz. L birden <clears throat> aynı fazı çoğaltıyoruz. iki numaraya gidiyoruz. iki numaradan üç numaraya gidiyoruz. L bir, L iki, L üç fazı çoğaltmış oluyoruz. iki yüz otuz volt'u anlatıyorum. <clears throat> Sonra dörde yine nötr veriyoruz. dörtten beşe atlama yapıyoruz. Nötrü çoğaltıyoruz. P E toprağımız. En son resme geldik. Sağdan birinci resim. iki yüz otuz volt ve üç faz demiş. Hani bu şu demek, bunun bağlantısını ben hiç görmedim. <clears throat> Nötr yok. Yani üç fazla üç faz ile fırını çalıştırma sistemi. Nötrün yerine de faz vermiş. Örneğin L bire faz vermiş. L birden iki numaraya atlama yapmış, fazı çoğaltmış. Daha sonra üç numaraya faz vermiş. üçten L üçe atlama yapmış, fazı çoğaltmış. L ikiye de yani dört numaraya da üçüncü fazı vermiş. Bu şekilde üç, üç fazlı bir bağlantı yapmış. Nötr yok. P E'de toprağımız. Yine toprak kablosunu da vermiş. Bunun kablo kestiği için hani yine bir buçuk milimlik kablo kullanılabilir. Çünkü üç faz ile çalıştırıyor. Ee, hani bu benim şema üstünde anlattığım. Bunun tabii ki pratikteki bağlantısı çok farklı. Ee, yani bunu ustaların yapması gerekiyor. İşi bilen insanların yapması gerekiyor. Ee, enerji bağlantısı.